Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde Pulsar R S iki yüzün bazı ufak tefek sıkıntılarından bahsedeceğiz. Yani dezavantajları olarak değerlendirebilirsiniz bunları. Motosikleti aldık, yanına yaklaştık. İlk gözümüze çarpan sıkıntı şurada abi. Şu grenaj parçalarındaki ayrıklıklar, iki tarafın eşit olmaması, işçilik kalitesinin biraz daha düşük olması. İlk gözümüze çarpan bu oluyor arkadaşlar ama hani en can sıkıncı bu mu? Gene bu oluyor aslında. Yani şuradaki grenajlardaki boşluklar olduğu için bu esneme payları zamanla tıkırtı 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 ses, trim sesi olarak size dönüyor maalesef. Bu trim sesleri gerçekten can sıkıcı olabiliyor. Hatta şuradaki çözümümü <laughs> şöyle göstereyim size. Şu an tespit ettim bunu. Çok ya şeyde içeride olduğu için netleyemiyorum. Bak şuradaki şu beyazı görüyorsunuz. Bu beyazlık abi. Peçete vardı yanımda. Şuraya peçete sıkıştırdım. Oradan bir tıkırtı geliyordu. Vidalar tam sıkılmamış birbirine. Dehşet derecede dört bin beş bin devir aralığında, tam böyle hani titreşimin olduğu devir aralığında dehşet bir tırrrr tırrrr trim sesi geliyordu. Ve, e, yolda rahatsız etti gerçekten. Öyle bir peçete buldum, tıktım oraya. Ona tabii ki hani bir çift taraflı bant, bir izolatör, bir şeyler yapmak gerekiyor. Diğer bir can sıkıcı nokta ise şu lastikler abi. M R F marka lastiklerle geliyor orijinali. Yani M R F marka çok iyi, çok kötü, bunlar tartışılır. Sonuçta naylon lastik, bunları değiştirmek lazım. Bir diğer problem boşa alma sorunu. Motosikleti boşa alırken birazcık zorluk çekiyorsunuz. Onun için hani bir rodaj yağından sonra bir değişiklik yaptırmak gerekiyor. Ufak tefek ayar yaptırmak gerekiyor. Yaptırdığınızda düzeliyor arkadaşlar. Bir diğer sıkıntımız da şu sel altı abi. Bagaj niyetine hiçbir şey yok yani. Şurada şu kadar kullanılabilecek bir alan var aslında, hani burası güzel toparlansa disk kilidi falan alır ama şu zımbırtıyı koydukları için hiçbir şey almıyor. Şuraya bir avadanlık yeri yapmışlar, gözü yapmışlar da o da avadanlığın hepsi girmiyor zaten, böyle kalıyor avadanlıkta yani. Bir diğer problem şu aynaları ayarlarken arkadaşlar zorluk çektiğini söylemişler. Böyle ayarlayabilen var, bunları ayarlayamayan var. Hani şimdi ben ayarlanmıyor diyeceğim, linç yiyeceğiz. Abi ayarlanıyor da yani senin boyun, kilon, senin beden ölçülerine göre ayarlanabiliyor veya ayarlanamıyor. Şimdi ayna ayarlama videosu, detaylı ayna ayarlama videosu da gelecek abi kanala. Bak şöyle kullanıyorum şimdi.
Ya şu an ekipmanlar yok üstümde. Ben şimdi şu diz, dirseğimin yanına dirsek koruma geliyor. Montun kalınlığı derken abi bu büyüyor gidiyor zaten. Hani o yüzden biraz daha kalınlaşıyor burası ve şu an ben aktif bak sağ aynada sol aynada kendimi şu kadar görüyorum. Tabi bunlar böyle mont falan da girince işin içine şuraya kadar geliyor. Ha, bu tarafı işi görüyor mu? Görüyor. Ha, benim açımdan yeter. Ama daha geniş omuzlu olup daha yapılı bir vücuda sahip olup sıkıntı yaşayanlar var maalesef motosiklette. Diğer bir noktada şu, şu zımbırtı yani şu motor arıza lambası böyle kendi kendine kafasına göre yanıyor abi. Niye yanıyor diye açtım, forumları okudum, yorumları okudum, şikayetlere baktım. Çok yere baktım. Gerçekten hani e, R S iki yüz gruplarında falan da e, ne var, ne yok, niye yanıyormuş bu diye inceledim. Bu da diyorlar ki yanıyor yani hani bir şey yapsan da yanıyor, yapmasan da yanıyor. Ha, genel itibariyle düşük de, düşük viteslerde motosikleti zorlayınca yanıyormuş. Benim öyle bir durum da yoktu. Kendi kendine yaktı, kendi kendine söndü zaten. Onda da bir problem olmadı. Geçici bir şeydi. Sonrasında bu gösterge resetleme durumu. Artık en son dedik ki yani tamam saati de olmayıversin abi, ne yapalım yani. Bunun dışında zincirden bir ufak ses geliyor. Aslında üzerinde gelen zincir yağı güzeldi. Yani orijinal zincir yağı gerçekten güzeldi. Kaliteli bir şeydi. Üstündeki muhtemelen Putoline'ındı. Ya da kendileri artık fabrikada mı sürüyorlar, ne yapıyorlar onu bilmiyorum ama güzel kaliteli bir yağdı. Ve e, hani bu sebepten ben bir Putoline yağı alıp deneyeceğim. Putoline denemedim, Motul denedim. Bir arkadaşta hibrit vardı, bir kere onu denedim de hemen temizledim yani sonra yüz kilometre gitmeden çok ses yapıyor. Onun dışında birkaç yağ daha denedim. Hoşuma gitmedi yani onlar. Motul iyiydi. Motul fena değil. Fiyat performansı olarak idare edebilecek bir yağdı. Ee, zincirden ses gelebiliyor arkadaşlar, yağınız düzgün olmazsa. Bunu da göz önünde bulundurun. Peki başka ne gibi bir sorun yaşadık? Hemen iniyorum şuraya. Abi şu diskte. Diskten deli gibi ses geliyordu. Sürtünme sesi çık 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 çık. Mahvediyordu yani insanı. Allah'tan çok olmadı. Hani servise götürdüm. Servis halletti burayı. Ee, muhtemelen şunu söktüler, temizlediler. Kaliperlerin içindeki o balatalarımız e, sürtüyordu diye düşünüyorum ki hani çok bir iz var mı? Var biraz iz ama o zaman daha çok vardı sanki yani. Muhtemelen sürtüyordu. Önden bir ses geliyorsa böyle cik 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 metal sürtme sesi gibi. Yani bunun sebebi bu olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz yani hani. Onun dışında şurada arka fren var. Hani arka freni sıkıyorsunuz. Tutuyor mu abi? Tutuyor ama yani ön fren kadar böyle etkili tutmuyor. Çok sert tutmuyor. Ha, sert tutmaması iyi. Başlangıçta alınacağını düşünürsek bu motosikletin. Titreşim var abi. Şu ellerde bak buralarda.
Şu elciklerde titreşim var. Sonra şuralarda motoru kavruyorsunuz ya. Buralarda şu deponun grenajında falan zaten oynama titreşim var. Onun dışında peklerde, ayak peklerinde titreşim var. Yani buna yok derler, yalan söylerler. Ben size söyleyeyim yani. Titreşim var. Neye göre var? Çin malı motosiklete göre daha az abi titreşim. Ama hani bir Yamaha'ya göre, bir R yirmi beşi sürmüş birisine göre, bir M T yirmi beşi sürmüş birisine göre titreşim var bunda. Hatta hani C B R'a falan da titreşimli derler ya. C B R de titreşimli evet ama hani bu bir tık daha onlardan fazla ama Çin malı motosikletten geçen de Mercedes'e binmiş gibi hissedebilir yani. Ha bir de mesela şu ön cam abi. Bak şimdi motosiklet önden gerçekten güzel. Şöyle geliyorum. Bu ön cam bu hoş olmamış abi. Hani bunu hafif renkli yapmışlar zaten. Bak parmağımdaki renk değişiminden görebilirsiniz. Hafif renkli yapmışlar zaten. Hani füme yapsanız da güzel olsa, güzel görünse. Hani en azından bir tık daha koyu yapsanız da şu arkasındaki detayları belli etmese yani. Tamam güzel yani, e, lafımız yok. İşlevsel olarak da çok lafım var aslında. E, şimdi ben bununla motosiklete binince buradan rüzgar kayıyor, geliyor abi. Tam benim kaskımın çenesine, çenesinin biraz üstüne yani. Şu burnumun hizasına falan vuruyor. Bir tık daha uzun olabilirmiş. Ha, bunun çözümü var. Alırsınız bir tane spor cam. Spor cam takarsınız ki, e, spor camı aldım, takmaya fırsatım olmadı. Ben videosunu çekeceğim. Bir ondan memnun değildim. Bunun dışında herhangi bir sıkıntısı var mı? Yok abi. Genel hatlarıyla benim şikayet ettiğim noktalar buralar. Ben böyle stop etme problemi gibi, çalışmama problemi gibi bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi sadece bir arıza ışığı yaktı. Ha, o arıza ışığı da yarım saat sonra söndü zaten. O yüzden çok da sorun etmiyorum. Genel itibariyle motosikleti alsanız hani ne gibi masraflar yaparsınız hemen söyleyeyim size. Abi önden başlayalım. Lastikler. Bir lastik takımı almak gerekiyor. Ben şu an kullanıyorum aktif. Benim bulunduğum bölgede çok problem yaratmıyor. Hem de kış lastiği almak istiyorum. O yüzden hani mevsimin biraz daha değişmesini bekliyorum. O sebeple değiştirmedim henüz. Orijinal lastikleri de kullanıyorum. Bu arada orijinal lastiklerle öyle on bin yirmi bin kilometre yapanlar var. Sadece hani virajmış, şuymuş, buymuş. Ona dikkat edin abi. Hani çok kaliteli lastikler değil. Ama iş görecek lastikler mi? İş görecek lastikler. Uzun kullanılabiliyor mu? Kullananlar var. Geldik öne. Şu siperlik dediğim gibi yani bu siperliği değiştirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Daha hani bir tık daha uzun bir siperlik taksanız belki sürüşünüz rahatlar. Sonra koruma takozu. Ben taktırmadım. Şu araya koruma takozu takıyorlar abi. Grenaja zarar verir vermez çok e, tartışmaları mevcut bunun. Ama hani Ya zarar verirse sadece şuraya verir. Şunlara vermez ama şasi kırıyor falan filan. Bilmiyorum. Bilmediğim için o toplara girmedim. Ben şu an için taktırmadım yani. Ha bir de abi sele sert. Şöyle yumuşak gibi görünüyor. Bak baba. Ama sele sert abi. Hani sele o kadar da şey değil. Ya otuz kırk kilometre gidiyorum. Problem yaratmıyor. Ama e, bir böyle tek seferde seksen kilometre kadar bir yolculuğum olmuştu. Gene problem yaratmadı ama hani yaratacak ya belli. Bir tık daha konforlu bir sele veya konfor sele almak isteyebilirsiniz burada. Genel itibariyle motosiklet alınıp kullanılabilecek bir motosiklet. Fiyat performans ürünü zaten. Bu sebepten tercih ettim. Dezavantajları var mı? Var. Kendi malı diye abi adam göğe çıkarmış. Yok abi bak. Neyse o. Bizde şeffaflık var. Beğeniyor muyum ben motosikleti? Beğeniyorum. Ama eksikleri var mı? Var abi. Ve eksikleri bunlar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin.